Ne yapıyorum ben Eyşan? Allah'ım neler yapıyorum ben?
Asıl ben ne yapıyorum Ezel? Daha seni kaç günden beri tanıyorum. Niye hep tanıyormuş gibiyim? Niye bana bir şey olduğunda gel beni sen teselli et istiyorum? Niye ellerini bu kadar iyi tanıyorum? Niye bu ellere uzaktan bakıp sarılmak istiyorum? Niye çekiliyorum sana? Ne olur doğruyu söyle. Benim için öyle değil de. Değil de. Ne olur değil de.
Değil. Benim için seni ilk gördüğümden beri daha fazlası. Çok daha fazlası Eyşan.
İlk günden beri mi?
Evet Eyşan. Ta ilk günden beri.